Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerden bir kutu var.
Sürpriz kutu içine
Sürpriz oyuncaklar koyduk içine. Berat'tan Miraç kırmızı kağıt seçecekler. Kırmızı ve beyaz kağıt seçecekler.
beyaz.
Hadi başlayalım isterseniz arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Ben getireceğim şimdi birazdan arkadaşlar. Hop gidip alayım geleyim. Ve getirdim arkadaşlar. Bebeğimiz biniyor buraya, bebeğimiz.
Evet.
Hadi açabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yavaş açın.
Şimdi paketimizi getirdim. Çocuklar açtık. Ben de hemen şeyimizi getirdim, kartımızı.
Evet. Bu ne? Anne bu ne diyor?
Evet.
Getirdim.
Emirhan bu ne bu ne?
Merhaba arkadaşlar, bu arada kanalımıza hoş geldiniz. Ben de Burak konuşuyordu, onun için şey yapmadım, konuşmadım. Evet Burak, şimdi söyle anneciğim, elindekiler neydi? Ne hazırladık?
Kırmızı ve beyaz kağıt.
Beyaz ve kırmızı yazdı Burak. Evet, çekiliş yapacaklar.
Kırmızı beyaz yazdım kağıta.
Evet. Evet, yavaş yavaş, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Açalım mı?
Evet, yavaş yavaş açın annem siz paketi.
Oha!
İçindekileri.
Ya yavaş.
Evet, ay, yanlış koymuşsunuz. Şöyle yapın paketi. Durun bir dakika anneciğim.
Oo çok güzel.
Durun bir dakika.
Daha açmadan var.
Açmadım.
Daha açmadık.
Evet. Şimdi içine bakalım. Hazırladığımız sürprizler var.
Wow.
Evet.
Bakıyoruz için. Bak oha.
Evet. Bu sürprizler şimdi.
Şimdi
Gözleri kapalı
<laughs>
buradan kağıt
seçeceğiz.
Evet.
gözleri kapalı seçecekler buradan.
Şimdi şöyle bir kenara geçelim annem. Şöyle dur, şu kağıtları toplayın. Şu kağıtları önce toplayın bir kenardan. Atın onları. Onları atın annem.
Emirhan ne yapacak şimdi?
Abi ben
Emirhan nasıl durduracağız bilmiyorum ama bir şekilde durdurmamız lazım. Yoksa Emirhan bütün bunlarla oynayacak.
Bir hepsini yırtacak.
Oyalamamız lazım.
Geri işte bir şey yapamayacak.
Bir dakika şöyle yapalım. Bir dakika.
şimdi kağıt seçecekler Berat'tan Miraç. Kim başlasın?
Ben büyükten küçüğe.
Dur. Büyükten küçüğe. Hadi seç.
Gözler kapalı.
Gözlerim kapalı mı?
Yo, fark etmez.
Hı? Beyaz.
Beyaz.
Gözünü kapat Berat. Gözünü kapat annem. İlk elini değdiğini alacaksın. Tamam. Çek onu.
Ama buna değil ama.
Evet, durun bir, durun bir. Evet, aç bakalım Berat ne çıktı? <laughs> Ay, lan süpürgeni tam.
Ne çıktı?
Emirhan annem çek onu. Evet.
Bak aç.
Bu arada arkadaşlar Emirhan durmuyordu.
Ben açıyor.
Süpürgeyi verdik eline. <laughs> Süpürgeyle oynasın dedik. Bizi rahat bıraksın diye süpürgeyi verdik eline.
Ay bir bakalım.
Evet.
Heh. Burak alıştırma onu. Evet, Berat'ın ilk hediyesi ne acaba? Beğenecek mi?
Kırmızı.
Oo, krokodil.
Aa. <laughs>
Ben artık buna yatakta yatacağım buna.
Tamam oldu.
Beyaz yatağıma koyayım.
O zaman.
Şimdi
Sıra bende.
Evet, bir beyaz yetti. Şimdi sıra Miraç'ta.
beyaz kullandık artık.
Evet, onu kullandık.
Gel
Ben gözüm
Evet.
hadi.
kapalı tek.
Hadi tamam. Ne istersen seçebilirsin.
Çek, evet.
Bak tamam.
Aç bakalım.
Tamam.
Kırmızı, beyaz, beyaz, beyaz.
Gözünü yum. Aa, <laughs> neyse tamam. Oldu, olsun. Bakalım ne olacak?
Miraç'ın istediği şey
Miraç'a ne çıkacak?
Ne?
biliyor.
No, ben bilmiyorum içinde.
Evet. Dur.
Beyaz ve mavi mi var, pembe mi var?
Evet. Ne var acaba? Bakalım şöyle.
Bakın arkadaşlar, haksız olmasın.
Evet, beyaz çıktı.
Beyaz.
Hı hı.
Beyaz yazmışım, beyaz.
Ne var?
İnşallah pembe çıkar benim size.
Ne? Ne? Ne?
Ne vardı onun içinde?
Pembe! Ya pembe!
Aa.
Pembe!
Evet, evet, hadi gel.
Ama şimdi gidip odama koyacağım çünkü şimdi açabilir miyim arkadaşlar?
Tamam. Evet. Şimdi kim seçiyor?
Oy düştüm.
Açabilir miyim? Hayır.
Birazdan annem aç.
Şöyle koyalım.
Şimdi sıra yine Berat'ta.
Arkadaşlar
Şöyle
Heh.
şöyle koy odanıza.
koyalım. No.
No, no, biriktir dursun öyle. Evet, şimdi Berat seç bakalım annem. Evet. Hangi renk acaba?
No, beyaz, beyaz.
Beyaz. Gözlerini kapat Berat. Berat.
Her zaman beyaz. Başka bir
Evet. Şansına ne gelecek Berat'ın? Bakalım.
Ha, dur. Biraz pembe de.
Bakalım.
Şey.
Boyama kitabı mı?
Neyse bulabildim çünkü okula götüreceğim. Çünkü boyalarımı hiç de karışmıyor.
Evet. Bakacağız şansına ne çıktı.
Gözlük, gözlük.
Evet. Gözlük çıktı Berat'a da.
Berat'a veriyor.
<laughs>
Miraç'a vermiyor. Hayır.
Tamam versin, olur, bir şey olmaz. Tamam. Hadi. Evet. Şimdi bir Miraç seçti. Miraç. Baksın zaten bir şey olmaz.
Tamam bak.
Hı hı.
Beyaz.
Kapat. Gözünü kapat. Gözünü.
Hiçbir şey.
Al bakalım hadi.
Şöyle
Bu arada sadece Burak'la ben biliyorduk oyunları. Evet. Bu da bir oyun. Bu oyunda daha sonra size video yaparız anne. Çok güzel oyun o. O da çok güzel, eğlenceli bir oyun. Şöyle bir göster Miraç. Bakın arkadaşlar böyle. Son zamanların popüler oyunu. Evet. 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 Şimdi sıra Berat'ta.
Kırmızı gözünü kapat. Böyle. Ne var acaba içinde? Ne yapıyorsun Berat? Buraya gelir misin? Nereye gidiyorsun? O oyuncağı almış ya. <laughs> Buraya getir Berat. Berat buraya getir. Bu arada arkadaşlar Emirhan'a bakar mısınız? Şeyi bozuk koymuş burayı. Oynasın iyi. Bunlar onun değil mi? Evet tamam, hediyelerimiz oldu. Bir tane daha açacaklar değil mi çocuklar? Tamam hadi Miraç, aç arkadaşlar. Aç bakalım. Aynen. Kırmızı gözünü kapat Burak. Kapat, evet. Bakalım ne var. Burak'ın ne çıktı? Görüyorum bakalım. Evet, stres kötü bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir. Burak bir açsana annem, tutmasın elinde. Şöyle bir aç paketini. Evet. Şöyle arkadaşlar. Öyle bir oyunları seviyorum yani. Çok güzel işte. Az oluyor böyle. Aa, kırmızı kaldı. <laughs> Aa baksana Miraç. Burada da şeyler var. Ne? Bakın. Her neyse tamam. Oldu. Şimdi sıra kimde? Burak. Berat'ta. Şimdi hadi bakalım. Hadi. Şimdi Berat'ta. Hadi. Evet Berat çekti şimdi. Evet Berat şimdi. Kırmızı gözünü kapat Berat. Evet Berat gözünü kapattı arkadaşlar. Evet.
Bir
Evet. Göster gözünü sakın gösterme öyle bir şey. Evet. Sen Miraç onu ne ara açtın anlamadım.
Çok güzel.
Neyse tamam oldu. Şimdi sıra Miraç'ta.
Ben de. Sen karıştır beni.
Fark etmez ya, kalsın yani.
Ali.
No no diye ha. Bak yere döktün. Hadi.
Seçtim.
Evet.
Beyaz. Beyaz.
Beyaz.
Kubalı.
Gözünü kapat ve paketin içinden al.
Kırmızı.
Kırmızımış oğlum. Hadi.
Bu ne?
Evet. Bu arada hediyeler azaldı. Gitme git.
Ay. Ay.
Evet.
Aa!
Oo, fut için.
Biraz vermeyeceğim size.
Tamam.
Vermeyeceğim.
Tamam tamam verme.
Hepimizi.
Bir bakalım onu getir göster bir bakalım.
Hepimizi zaten. Hayır.
Kazandıklarını getir bir bakalım şöyle. Neymişti bu fut için?
Bu futbol.
Eldiven.
Kaleci için.
Evet. Artık kalede tutunca top tutarken.
Kaleci için. Dur bir kere ben giyeyim.
Yo, birazdan giy tamam birazdan. Hadi şimdi Berat'ta. Burak annem Berat'ta.
Ben de.
Evet şimdi Berat yine beyaz gözünü yum. Evet. Bakalım Berat. Oo, puzzle. Sana çıktı Berat. Sen seviyorsun. Bakalım hangi puzzle bir gösterelim hangi karakterler. Disney. Evet. Bakalım şöyle bir getir annem hemen aldıklarını götürüyorlar bazen. Çıkar annem. Evet şimdi Miraç'ta. Evet tamam. Miraç. Evet arkadaşlar Miraç'ta şimdi sıra. Evet arkadaşlar güzel. Al bakalım. Evet. Aç bakalım o ne? Ne? Balon. Bol bol balon patlat. Şişir. <laughs> Evet Berat'ta şimdi yine. Kırmızı. Evet. Al bakalım Berat. O neydi acaba? Evet beyaz. Beyaz. O da güzel. Şimdi Miraç'ta tekrar. Miraç'ta tekrar. Evet. Miraç. Beyaz. O da bak kapat. Al bakalım. Tamam bir şey olmaz. Evet. Bir neyse bir şey olmaz. Zaten o kadar. Hı. Oo, hikaye kitabı çok güzel annem o. No Emirhan için değil annem o. No, annem gözünü yumdu. Hikaye bakınca böyle Güzel. Evet, şimdi Berat'ta. Evet, hadi. Neyse hadi. Sen hadi boyalarını da şöyle bırak bunu sen aç. Bakalım hadi ne? Evet, bakalım ne çıkacak Miraç'a, Burak'a. Oh, <laughs> Burak balon çıktı. Lastikli balon. Evet. Burak şimdi ne? Tamam, tamam. Burak sen açar mısın kartlarını? Emirhan. Hadi sen de ellerini çekiyor. <laughs> Allah Allah. O neydi ki? Burak yardım eder mi? Ha. Evet arkadaşlar. Çocukların ödülleri. Bunları kazandılar açılışlardan.
Hurra! Ben Miraç'a verdim.
Ve böyle boyama, puzzle, hikaye kitabı, pompa.
Ben Miraç'ta çok var. Ben Miraç'a verdim. Al anneciğim. Aa, bu senin. Ver ver.
Evet, bunları kazandılar.
Anne. Al anne. Bu senin için.
Evet arkadaşlar.
Ala.
Çocuklar buraya adapte olun.
Ala. Ala.
Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Abone olmayı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeniye tıklayın aşağıda. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Bye.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.